Yüce Allah evrenin işleyişini evrensel yasalara bağlı kılmış. Bu yasalar fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalardır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi diğerlerinden farklı bir evrensel yasa ile ilgilidir? Gençler, ey insanlar diyor A seçeneğinde, biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süre kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra onu ölçülü bir biçim verdik. Bu yine neyden bahsediyor? Biyolojik olaylardan bahsediyor. B seçeneğine baktığımızda Allah sizi yine yaratılıştan bahsediyor değil mi? İnsanın yaratılışından bahsediyor. Evet, C seçeneğine baktığımızda <clears throat> şu B seçeneğini düzgün okuyalım. İçinden kimileri de bilgili olduktan sonra hiçbir şeyi bilmesin diye ömürlerinin en düşük çağını ulaştırır demiş. C seçeneğine bakıyoruz gençler. Güneşte yörüngesine akıp gider. Bu üstün ve bilen Allah'ın kanunudur. Bu aslında daha çok evrenin oluşumuyla, fiziksel oluşumla alakalı değil mi gençler? Fiziksel oluşumla alakalı oluşum bu ayrışıyor ama şuna da bakalım. Yine evrenden bahsediyor. Yani bu evren dışından bahsediyor. Bu yine evrenden sana düzgün ölçülü bir biçim verdi. İnsanı yarattı. Yine yaratılıştan bahsediyor. Ama bu güneş ve ay insan dışındaki bir varlıktan bahsettiği için cevabımız C seçeneği. Buna göre hangisi ulaşılamaz? Allah hiçbir şeyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de kendi zararındır. Rabbimiz eğer unutacak ve yanılacak olursak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yükler yükleme diyor. Buna göre hangisi ulaşılamaz? Her şeyin karşılığını göreceksin. Yaptıklarının sorumlusun, göreceksin. İnsan sorumludur. İmkanlarıyla sınırlıdır. Gücünün üstünde güç verilmez. İnsan iradesiyle yaptıklarından sorumlu tutulur ama insan hatalı davranışlarından sorumlu tutulması doğru değildir. Hayır, insana akıl vermiş ki hata yapma. Yine akıl vermiş ki hata yaparsan bunu tövbe et, Allah'tan af dile diyor değil mi? O yüzden cevap D seçeneği. Dünya üzerinde kırsal kesimlerde kentlere göç nedeniyle gıda üretiminde aksamalar meydana gelmektedir. Şehirlerdeki insanların gıda ihtiyaçlarını karşılamak için daha çok ürün elde etme ama ihtiyacı üreticilerin verimi fazla ve raf ömrü de uzun olan gıda üretme gayretinin sürüklenmekte. Bunun için de üretilen ürünleri kimyasal maddeler kullanmaktadır. Bu kimyasal maddeler hem doğaya hem de insan sağlığına olumsuz etkilemektedir.
Aslında Yüce Allah bunların, insanların bu tür durumlarda karşısında şu ayetle uyarmaktadır. Ayetimiz şu: İnsan kendi işledikleri kötülükler sebebiyle karada ve denizde düzen bozuldu. Yani mükemmel bir düzen vardı. Bu işledikleriniz sebebiyle karada ve denizde bir düzen bozuldu. Dönmeleri için Allah yaptıklarınız bazı kötü sonuçlarını dünyada onlara tattıracaktır. Yani düzen bozuldu. Yine kime zararı var aslında dünyada tadarak? İnsanlara zararı var. İnsan bozuyor, yine insana zararı var. İşte insanoğlu. Hangisi çıkarılamaz? İnsanın doğaya verdiği zararın bir kısmı kendisine geri döner. Evet. İnsan asıl görevi doğa ürünlerini üretip onunla beslenmektir. Burada öyle bir şey bahsediyor mu? Hayır. Asıl görevim tabii ki de bu da bir görevimiz ama Allah'a kulluk. İnsanın doğanın dengesini zarar verecek işlerden uzak durması gerekir. İnsanın doğal yollar evrendeki düzene zarar vermeden üretim yapması gerekir, değil mi? Üretimlerde de zarar veriliyor. O yüzden cevabımız Bursa. Buna göre aşağıdaki tanımlardan hangisi yer almaz? Kader ve kaza Allah'ın evrendeki her şeyi ezeli ilmi ile takdir etmesi ve belli bir ölçü ve düzen içerisinde her şeyi yaratmasıdır. Bu durumda kader ve kaza Allah'ın ilminde olmuş <clears throat> ve olacak her şeyin bilgisi ve kuşatması olarak da tanımlanabilir. Buna göre hangisi yer almaz diyor bakalım. Kader ve kaza konusundan bahsetmiş. Onun katında her şey bir ölçü miktarı iledir. Bu da Allah'ın ilmiyle alakalı her şeyin bir ölçüde ve dengede yaratılması. Peki Allah'ın bizim için yazdığından başka hiçbir şey erişemez. Yine kader ve kaza ile alakalı. Evet. Her şeyi Allah'ın yaratıp da bir nizam, yani düzen, yani Allah'ın ezeli ilmi, takdir etmesi, ölçü ve düzen, bundan bahsediyor. Evet. Ey iman edenler, Allah'tan sakın ona yaklaşmamaya vesile arayın diyor. Yani Allah için yaşamaya aracı arayın, bahane bulun diyor ama burada ondan bahsediyor mu? Hayır, cevabımız o yüzden D seçeneği. Evet, bu karşılaştırma sorularını bekliyorum gençler. Bakalım. Diyor ki söyle okullarına tek tek yazalım. Söyle okullarıma hep en güzel sözleri söylesinler. Hep en güzel sözleri söylesinler. Bu aslında nedir? Toplumsal kuraldır. Hangisi doğru verilmiştir diyor. Onun varlığın delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Bu fiziksel yasadır. Evet. Yeryüzüne bir bakmazlar mı? Orada her güzel çiftten nice bitkiler yetiştirdik. Bu da biyoloji yasadır. Hangisi var? Toplumsal, fiziksel ve biyolojik A seçeneği.
Arkadaş, din, meslek. Buna göre hangisiyle yakından ilgilidir? Gençler bunların hepsi, bu ilişkilerin hepsi aslında arkadaş seçimi değil mi? Seçimlerden bahsediyor zaten. Arkadaş seçimi, din seçimi, meslek seçimi insanın seçimidir. Allah'ın seçimi değildir. Seçimle alakalı, yasayla alakalı değil zaten. İrade seçim demek. Külli irade, Allah iradesi yani büyük irade insandaki neydi? Cüzi iradeydi, insan iradesiydi. Külli irade eleyince cevabımız A seçeneği. Bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah da onun durumunu değiştirmez. Yani kavim kendi kendine Allah durup dururken yardım etmez. Kendi kendine değiştirmesi, kendi kendine bir toplum düzeltmesi lazım. B seçeneğine baktığımızda toplum kendi hallerini düzelttikleri zaman Allah yardım eder diyor. Yani toplumsal değişim meydana gelir. O yüzden cevap B seçeneği. Numaralanmış ifadelerden bu kişinin iradesini örnek gösterilemez. Ben doğuştan uzağa göremiyorum. 0 RH pozitif kan grubuna sahibim. Kendimi resim çizme alanında geliştirdim. Buna göre iradesine örnek gösterilemez diyor. <clears throat> Ben doğuştan bu görememek doğuştan gelen bir şey. Kendi seçimiyle alakası değil. Kan grubumuz yine bizim seçimimizle alakalı değil ama kendini bak yetenek değil, kendini geliştirmesi yeteneği vardır, geliştirmemeyi seçer. Bu bir iradedir ya da geliştirmeyi seçer. Bu da bir iradedir. O yüzden hangisi gösterilemez, iradesine örnek gösterilemez dediği için cevabımız C seçeneği. Fiziksel yasalarla açıklanabilir. Fiziksel yasayı bulacağız. Bakalım. Madde ve enerjinin oluşumu fiziksel, canlı sindirim sistemi biyolojik, ses ve radyo dalgaları fiziksel, bitkilerin aşılanma yoluyla üremesi biyolojik. Bir de toplumsal yasamız vardı. Bu da insan ilişkileriyle alakalıydı. Bundan örnek vermemiş bilim. O zaman cevabımız fiziksel aradığı için 1 ve 3 Bursa'dır. Hangisiyle ilişkilendirilebilir? İnsanoğlu kıyamet günü şu beş şeyden hesabı çekilmedikçe Rabbin huzurunda bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede ve malını nerede kazandığından, nereye harcadığından, bildiği ile amel edip etmediğinden öbür dünyada hesaba çekileceğiz. Buna göre diyor hangisi diyor bu konuyla ilişkilidir. D seçeneğine baktığımızda kıyamet günü hesabı çekildiğimizde diyor. Yine nihayet o gün. Hangi gün? Kıyamet günü. Dünyada yararlandığınız nimetlerden hesaba çekilmektesiniz diyor. Çekileceksiniz. Zaten burada da ondan bahsettim. Söyledik. D seçeneği.